Selam arkadaşlar. Bugün arabaları tanıtıyoruz.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün Erdem...
Ben şuradan düşmeyeyim de sağda
Sakın düşme. Bugün Erdem arkadaşlar arabalarını kaydıraktan kaydıracak.
Sağda
Daha sonra bu kutunun içine girecek mi acaba buradaki arabalar?
Bakın arkadaşlar. <laughs>
Çok güzel. İnek şeklinde değil mi Erdem?
Evet, inek. İnek araba.
Evet. Hadi kaydıralım arabalarımızı.
Tamam.
Şimdi ilk başta küçük arabalarımızı kaydıracağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi kaydır. Sen çıkma, sen çıkma, sen çıkmayacaksın. <gasps> İçine girdi. Sen çıkmayacaksın ama, tamam mı? Çıkmadan kaydıracaksın anneciğim.
Ne? En baştan bastım ben de. Ben de iki tane araba koydum. Sen bir tafandan, ben bir tafandan diye bakayım.
Tamam, hadi iki tane koy. Evet, şimdi iki tane araba kaydıracağız.
Sen hangisini seçiyorsun çocuklardan?
Mater.
Nasıl?
Evet.
Oradan otobüs inmem gerekiyor. Çünkü çok ufak olmuş bunlar.
Çok mu uzağa koymuşuz?
Evet.
Tamam, ben Mater'ı seçtim arkadaşlar.
Suyu tutuyumuz.
Evet.
Suyu soğanı tutuyumuz.
Olsun, bir şey olmaz. Kırılsın, bir şey olmaz anneciğim. Tamir ederiz. Hadi şimdi sen hangisini seçiyorsun?
Tamam mi?
Sen de seç, sen de seç.
Tamam, dur, tamam. Ben hangisini seçiyorum biliyor musun? Ben kırmızısını seçiyorum.
Vay, tamam, hadi sen de beyaz benekli araba.
İkimiz de tafandı.
İkisi de girdi. Evet.
Evet, ikimiz de tafandı anne.
Evet. Şimdi ben itfaiyeyi seçiyorum.
Bak bu. Bunu seçiyor.
Kırmızı otobüs.
Bunu da
1, 2, 1, 2, 3.
bak tutuyor ki. Baba.
Aa, ben kaybettim. Benimki dışına düştü.
Bildiğiniz ben. Bak bunu tanıdım.
Tamam.
Şimdi sadece.
Şimdi ben ambulansı seçiyorum.
Şunu biraz hangisini seçiyorum biliyor musun?
Hangisi?
Ben de.
Sarı araba.
Sayı da en sevdiğim de sayı, en sevdiğim de
Tamam. Hadi sayıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3.
bir de en sevdiğim de kırmızı.
İkisi de kazandı.
İkimiz de kazandık. Dur, biraz da
Şimdi yeşil traktörü seçiyorum.
Yeşil.
Evet.
Hangi? Koyu yeşil mi açık yeşil mi?
Açık yeşil.
Ya ben artık
Koyu yeşil seçtim. Tamam. Sen de açık yeşil seç.
ben de hangisini seçiyorum biliyor musun? Ve bunu anladım.
Tamam. Hadi bakayım. 1, 2, 3. Oo, ikisi de kazandı. Ben sarıyı seçtim.
Suyu, su.
Sarı araba.
Tamam.
1, 2, 3. Aa, Erdem'in arabası önce girdi.
Ben de hangisini seçiyorum şimdi biliyor musun?
Ben de bu taraftaki arabayı seçiyorum.
Ne?
Onu seçiyorum, önündekini.
Tamam.
Evet. 1, 2, 3. Aa, girmedi içine.
Şöyle çekeyim.
Kaymadı. 1, 2, 3.
Bak üstünde ne var?
Kaydır. Aa, bu çok yavaş. Aa, takla ata ata girdi.
Şimdi büyük değil geldi.
Şimdi büyük araba.
Ben hangi dilim?
Sırayla kaydır. Oradan sırayla kaydır anneciğim.
Ben hangi dilim?
Şimdi kırmızı arabamızı kaydırıyoruz. Aa, bu da girdi içine. Şimdi başka araba. Orası dursun öyle. Diğerleri yere düşerken yavaş düşsün, tamam mı? Şimdi başka bir tane kaydır. Sıradan kaydır Erdem. Sırayla kaydır.
Dur. Ben de çıkarayım.
Kırmızı araba. Şimşek McQueen araba.
Evet, şimdi bak.
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3. Ha, bu içine düştü.
Evet. Ben de şimdi hangi dilim seçiyorum?
Şimdi çöp kamyoneti. Onu mu seçiyorsun? Büyük tırımızı seçti. Araba tırı. Evet, şimdi bunu kaydırıyoruz. Hop, oh. <laughs> Ne oldu böyle? Parçalandı arabamız.
Böyle ya.
Tamam, o orada dursun. Erdem, onlar öyle dursun anneciğim. O da dursun öyle. Öyle dursun. Öyle dursun anneciğim. Şimdi ben çöp kamyonetini kaydırmanı istiyorum Erdem.
Şöyle yapayım.
<laughs> Çöp kamyonetini kaydıralım şimdi de.
Hangi taptanı?
Büyük olanı.
Büyük.
Evet.
Tuğba.
Büyük çöp kamyonetimizi kaydırıyoruz.
Sabah ayağı burada içinde.
Hadi kaydır. 1, 2, 3.
Ses mi kalktım?
Kaydır.
Ses.
Kaydır, tamam.
Dur. Dur. Aa!
Aa, hepsi devrildi.
Evet, sesini döktü.
Aa, bütün arabalar devrildi. Tamam, öyle dursun anneciğim. Erdem hiç oynama annem.
Öyle mi?
Evet, dursun öyle.
Ben de şimdi
Şimdi diğer çöp kamyonetini mi kaydırsak?
hangi diyorum?
Çöp kamyonetini, küçük çöp kamyonetimizi kaydırıyoruz.
Onu biraz tutuyorum tek tek.
Çek anneciğim. 1, 2, 3. Aa! <laughs> Takla attı Erdem.
Ben de ciddi.
<laughs> Devrildi.
Ben de hangisini seçiyorum şimdi biliyor musun?
Şimdi jip.
Şip.
Bir, ooo, içine girdi Erdem.
Evet. Ben de şimdi hangisini seçiyorum biliyor musun?
Şimdi hangisi?
Baba evde.
Barbie arabası. Aa, takla attı.
Baba evde.
Kaza oldu arkadaşlar burada. Hepsi kaza yaptı.
Evet işte tafa yaptım.
Şimdi tırımız kayıyor.
Ateş yaptım.
Parçalandı.
Evet.
Eyvah.
Sıyırdı.
Parçalandı tırımız.
Sonra
Şimdi dursun dursun, öyle dursun. Şimdi arkadaşlar hangisini kaydıralım? Erdem. Odun kamyoneti. Odun kamyoneti kayıyor. Aa, kırıldı hepsi. Ne yaptın? Çok hızlı attın. Yavaş bırak anneciğim. Kırıldı hepsi. <gasps> En büyük araba vinç.
Toyota çok büyük.
Ama yavaş bırak, tamam mı? Kırılmasın.
Ben de şunu seslendim.
Tamam, onu seç.
Fidan tandama.
Beton kamyonu.
Bunu yine aldık biliyor musun?
Hadi kaydır. Bir. Bir. Ay ay, vinç düştü. Kaydır Erdem.
Dönüyor, gördünüz mü?
1, 2, 3. Atma ama öyle, kırılır oyuncakların.
Dur, şimdi de
Atmadan, tamam mı? Sadece bırak. Sadece bırak onu, kırılır. Arkadaşlar hepsi devrildi. Kaza oldu burada. Erdem. Eyvah. Biz bunları toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Erdem bay bay yap anneciğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bunları toplamaya gidiyoruz.